Herkese merhabalar. Şu anda Eylül ayındayız. Malum turşu zamanı, kışlık hazırlığı zamanı, salça zamanı vesaire. Ben şimdi turşu kuracağım. Turşuluk malzemelerimi aldım. Bu top biberlerden aldım içerisinde bir miktar. Burada ne var derseniz 4,5 kilo turşuluk salatalığım var. 4,5 kiloya ilaveten 250-300 gram kadar bu acı top biberlerden var. Çok fazla acı tercih etmediğim için bu kadar aldık. Şimdi bunları ben yıkadım. Bir güzel temiz bir bezin üzerine koydum. Burada güzelce kurudular. Bu ne? Bu da kavanozum. Kavanozumu da yıkadım, ters çevirdim. Aynı biçimde o da kurudu. Şimdi birlikte turşumuzu kuralım. Evet, şimdi sarımsaklarımı ayıkladım. Gördüğünüz gibi bazı dişler, sarımsak dişleri böyle bayağı bir iri. Onları ikiye böleceğim. Küçük olanları direkt atacağım bu şekilde. Evet, böyle çok az bir nohuta ihtiyacımız var. Burada ben saydım 18 adet. Hani bayağı da az görünüyor. 18 adet kadar nohutum var. Temiz bir kap getirdim. Ve temiz bir toplu iğne hazırladım. Şimdi turşuluk salatalıklarımın başlarını alıyorum. Birkaç yerinden iğne batırıyorum. Hazır. Salatalıklarımı tamamını bu şekilde hazırlıyorum. Ayrıca hazırladığım bu acı biberlerin de saplarını biraz kesiyorum. Kendilerine de yine aynı şekilde birkaç delik açıp bırakıyorum. Şimdi az önce gösterdiğim ve yıkadığım nohutları kavanozumun dibine koyuyorum. Şimdi ilk sıra salatalıklarımı dikey bir şekilde sık, yani en çok ne kadar sığdırabiliyorsam o miktarda dizdim. Üzerine birazcık biberlerden koydum. Birazcık sarımsaklardan serpiştirdim ve ikinci sıra salatalığımı dizmeye başladım. İkinci sıra salatalığımı da dizdikten sonra ortaya maydanozumdan yerleştireceğim. Maydanozu bir de tamamen bitişine, yani ağız kısmına yerleştireceğim.
Şimdi kavanozumu mümkün olduğu kadar sıkıştırarak, aralarda mümkün olduğu kadar boşluk bırakmamaya çalışarak doldurdum. Hatta şuralara biraz ittirebilirsem diye zorlayacağım. 8 litrelik kavanoz için 8 çay kaşığı şeker koyuyorum. Yani kaç litrelik yapıyorsanız o kadar çay kaşığı şeker koyuyoruz. Toz şekerden sonra 8 yemek kaşığı da kaya tuzu ilave ettim. Kaç litrelikse kavanozumuz o kadar sayıda tuz ekliyoruz. Yemek kaşıklarını aşırı dolu dolu ilave etmedim. Şimdi bir tatlı kaşığı dolusu limon tuzu ilave edeceğim. Burada hazır kaynar su yaptım. Yani hazır suyu kaynattım. Onu ilave edeceğiz. Artı sirkemiz var. Hemen onları da göstereyim. Elimde gördüğünüz bu bardak 200 milim kadar. Üzüm sirkesi ilave ediyorum bu arada. Elimdeki sirke üzüm sirkesi. Sirke biraz zevk işi. Yoğun seviyorsanız fazla, az yoğun seviyorsanız az şeklinde ilave edebilirsiniz. Ben bu kadar kavanoza bu 200 milimlik bardağımdan 2 bardak ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı dolusu limon tuzumu da ilave ettim. Kenarda kaynatmış olduğum suyun ilk kaynarlığı gitti. Yani böyle kaynar kaynamaz koymuyorum. Ama oldukça sıcak şu anda. Bu suyumu turşuma ilave ediyorum. Buraya kadar geldi. Az bir boşluk kaldı. O yüzden bir miktar daha hemen kaynatıp onu da ilave edeceğim. Ağız kısmına yine maydanoz koyuyoruz. Evet, eksik kalan suyunu da tamamlıyorum. Burada bir bez yardımı alabilirsiniz. Çok iyi sıkmanız gerekiyor. Şimdi bunu sıktıktan sonra ne yapıyorum? Tuzum dibe çökecek. Böyle bir durum var. O yüzden de bir tane kap alıyorum. Turşumu Ters çeviriyorum ve bir gün boyunca bu ters şekliyle bekleteceğim. Ertesi gün tekrar düze çevireceğim. Olur da su sızdırırsa diye bu kabı koydum. Eğer ki sızdırırsa yine tekrar o suyu içine koyacağım. Öyle kapağını kapatacağım ve soğuk serin bir yerde dinlenmeye alacağım. Şimdilik bir gün bu şekilde bekleyecek. Ve aşağı yukarı 24 saat kadar bu ters bir şekilde kaldı. Şimdi kaldırıyorum. Bir miktar su içerisinden çıktı. Ben o suyu şimdi kapağı açıyorum. Dışarı çıkan suyumu tekrar içeri alıyorum. Kapaktan taşan o suyumu da tekrar turşunun içerisine ilave ettikten sonra kapağımı yine güzelce sıkıca kapatıyorum. Yalnız böyle güzel bir turşu kokusu aldım şu anda bile. Şimdi neden 24 saat kadar ters çevirdik? Sonra tekrardan şimdi bugün şu anda düz çevirdik turşumuzu. İçerisine kattığımız tuz dibe çöküp daha çok diplerde yoğunlaşmasını önlemek istedik aslında. Şu anda tekrar bir alt üst etmiş olduk. Gayet güzel bir şekilde homojenize oldu diye düşünüyorum. Şu anda bunu siyah ışık geçirmeyen bir poşetin içerisine geçirip serin bir yere, işte nereye buluyorsanız serin olarak kaldırmanız gerekiyor. Yani olması için tabii ki belli böyle bir ay kadar bir süre geçmesi gerekiyor. Daha sonrasında afiyetle yersiniz. Umarım yardımcı olabilmişimdir.
Kıtır kıtır gibi.
Oo. Hmm.